Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Twitter üzerinden nasıl bir veri kazıma işlemi gerçekleştiriyoruz? Bunlarla ilgili biraz daha geniş çerçeveli olarak filtreleme işlemlerini de işin içerisine dahil ettik. Nasıl kullanacağımızı öğrendik. Peki biz bu veri kazıma işlemini neden yaptık aslında? Bunu daha net bir şekilde anlatabilmem için öncelikle sizlere bir analiz türünden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Duygu analizi veya İngilizcesi ile Sentiment Analysis dediğimiz bir yapı. Şimdi duygu analizi yapısı nedir? Öncelikle kısa bir tanım yapalım. Arda Batuhan Bey'in kendi sitesinde böyle kısa net bir tanım gördüğüm için sizlere de bu tanımı direkt olarak aktarmak istiyorum. Duygu analizi veya diğer bir adı ile fikir madenciliği tam anlamıyla birlikte bir yazarın veya bir yazının belirli bir konuya yönelik tutumunun olumlu yani pozitif, olumsuz yani negatif veya tarafsız yani nötr olarak değerlendirilmesi için bir metin parçasıyla belirtilen görüşleri, ifadeleri çeşitli algoritmalar aracılığı ile hesaplayıp tanımlama ve sınıflandırma süreçlerine verilen genel bir tanımdır. Şimdi bu sadece sosyal medya olarak düşünmeyin arkadaşlar. Herhangi bir metin içerisinden insanların duygularını ortaya çıkartabilecek bir analiz türü. Bu genellikle sosyal medya üzerinde örneklendirilebilir ama bunun dışında örneğin bir e-ticaret sitesinde alışveriş yaptığınızda alt kısımdaki yorumları yine siz okuyorsunuz. Tabii ki bu yorumları sadece siz değil, bu işlemi yapan mesela firma sahipleri. Yine bunları da yine bir analiz sürecine dahil ederek duygu analizi yapısını bir modelleme sürecine dönüştürebiliyor arkadaşlar. Veya tekrar sosyal medyaya dönebilirsiniz. Sosyal medya üzerinden örneğin şirketlerle ilgili yazılan yazıları yine toplayabilir bu firmalar ve bunlarla ilgili yine duygu analizleri ortaya çıkartabilir. Biz de işte Twitter üzerinden böyle bir örnek yapmaya çalışacağız. Bizim ana çalışma yapımız duygu analizi olacak. O yüzden tabii ki bizlere öncelikle bir veri gerekiyor. Şimdi bu veri yapısı tabii ki bir cümle yapısı olacak, bir metin yapısı olacak. Bunun nasıl kazınacağını sizlere gösterdim ve daha sonra da bu cümlelerin ne gibi duygularla ortaya çıktığını bize bildiren farklı algoritma yapılarını sizlere tanımlamaya çalışacağım.
Umarım tanım olarak anlayabilmişizdir. Ben böyle çok net cümleler kuramayabiliyorum. O yüzden böyle genellikle Wikipedia veya işte başka hocalarımızın tanımlarını sizlere direkt olarak aktarıyorum. Bu da benim kendi eksikliğim diyelim. Peki şöyle kapatalım, artık bir veri kazıma işlemini gerçekleştirelim. Twitter üzerinden örneğin ne diyelim, işte bu Covid-19 olabilir, bir firma olabilir veya borsa olabilir. Bununla ilgili Twitter'da neler yazılmış öncelikle bunları bulmamız gerekiyor. Ve bunları bulduktan sonra bir algoritma yapısı <clears throat> çalıştırarak, özür diliyorum, algoritma yapısı çalıştırarak bu duyguları ortaya çıkartmamız gerekiyor ve duygu analizi sürecini de bu şekilde yine özetlememiz ve sürdürmemiz gerekiyor. Peki çok konuştuk, isterseniz biraz da yazalım. Öncelikle scrape yapısını çağırıyorum. Bunun içinden modülü alıyorum ve Twitter üzerinden bilgi toplayacağım için Twitter yapısını aldım. Şöyle as dedikten sonra şöyle Twitter diyelim. Import pandas as pd diyorum arkadaşlar. Öncelikle boş bir liste oluşturuyorum. Bilgileri alıp da içerisine göndereceğim bir liste. Veri dedikten sonra eşittir diyorum arkadaşlar. Yine SLT Twitter yapısını getirdim. Nokta dedikten sonra Twitter Search Scraper yapısını çağırıyorum. Şimdi öncelikle burada nasıl veriler toplayacağınızla ilgili tamamen karar size ait. Yani belli bir süreç aralığı mı, belli bir kelime mi veya belli bir hesaptan çıkan yorum mu veya belli bir hesaba yapılan yorum mu? Bunlarla ilgili zaten bir önceki videoda sizlere bilgi vermeye çalıştım. Örneğin borsa kelimesi üzerinden bir tarama işlemi yapalım. Ve bu tarama işlemi arkadaşlar language'de Türkçe olarak kısıtlayalım. Yani borsa kelimesini Türkçe olarak kısıtlayalım. Bu neden hocam borsa zaten Türkçe değil mi diyorsunuz ama şimdi bazı kelimeler bunda borsa da olabilir. Farklı dillerde farklı anlamlara da gelebilir ve bununla da ilgili Twitter'da tabii ki yazılar yazılmış olabilir. O yüzden buraya ben bir kere bir Türkçe filtrelemesini yerleştiriyorum. Daha sonra buradan ne yapıyorduk? Get items diyorduk arkadaşlar ve artık bir for döngüsü yerleştiriyorduk. Dediğim gibi burada belli bir zaman aralığı filtresi uygulayabilirsiniz. Belli bir hesaba veya belli bir hesaptan çıkmış yazıları alabilirsiniz. Bunu tamamen size bırakıyorum. Bir önceki videoda zaten sizlere bunun nasıl yapılacağını göstermiştim.
Ancak amacımız duygu analizi ise bu tek bir hesap üzerinden, yani tek bir hesaptan çıkan olması biraz mantıksız olabilir. Ya belli bir hesaba giden bildirimleri alabilirsiniz. İşte atıyorum X firması. Sonuçta eğer bir şikayetiniz veya belli bir memnuniyetiniz varsa bununla ilgili o firmanın hashtag'ini kullanabiliyorsunuz veya o hesaba yorum olarak yazabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi o hesapla ilgili o hesaba yazılan yorumları da alabilirsiniz. Ama ben genel bir bilgi almak için borsa kelimesini sadece Türkçe filtrelemesi uygulayarak bilgiyi almak istiyorum. For i in dedikten sonra veri üzerinden bilgimi alacağım. Bir koşul koyuyorum. If len liste, yani listedeki eleman sayısı üzerinden. Örneğin 100.000 eleman alalım. Ne diyelim, şöyle 100.000 tane eleman alalım. Eğer 100.000 elemanı bulursak bu noktada break ifadesiyle döngüyü bitireceğiz. Peki eğer değilse, ona yetişmediyse, yani 100.000 tane bilgi yok ise bu durumda da liste üzerinden append diyorum. Ne alalım? Bize tarih bir kere önemli olabilir. Tarih üzerinden yorum yapabiliriz. Veya bir de tabii ki content dediğimiz içerik yapısını almamız gerekiyor. Başka bir bilgi de yine istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Sadece duygu analizi anlamında düşünmeyin. Yani işte hangi hesap yazmış, ne zaman yazmış, neler yazmış. Bununla ilgili başlıkları da yine sizlere göstermeye çalışmıştım arkadaşlar. Peki bu yapıyı aldıktan sonra öncelikle bizim df'yi oluşturalım. Yani data frame'i oluşturalım. Şuradan pd.dataframe diyorum. Listeden bilgiyi alıyorum. Listeden gelen bilgi iki tane. Bunlardan ilki tarih olacak. İkincisi ise tweetler olacak arkadaşlar. Ve bunları yine df içerisine göndermiş olacağız arkadaşlar. Burada başka ne işlem yapıyorduk? Tarihi düzeltme işlemini gerçekleştiriyorduk. Şöyle tarih düzelt diyelim. Eşittir dedikten sonra df üzerinden ne yapıyorduk arkadaşlar? Select Data Types yapısını çağırıyorduk. Bunun içerisine include yapısını yerleştiriyorum. Öncelikle buraya neyi göndereceğim? Date time 64 diyorum. Bir kez daha köşeli parantez açıyorum. Ns virgül boşluk boşluk olmazsa hata döndürüyordu. Yine onu bir önceki videoda görmüştük herhalde. Şöyle UTC yapısını da yerleştiriyorum. Şurayı da kapatıyorum. Ve buradan columns yapısını alıyorum. Sonra yine bir for döngüsü ile tarih düzelt içerisinden alacağım arkadaşlar. Burada df yapısının i'inci yine indeksi üzerinden df i diyorum. Nokta dt Nokta date diyorum arkadaşlar. Ve artık bunu da bitirmiş oluyoruz. Şimdi print df yazacağım ama 100.000 tane için bayağı bir vakit alacak. Öncelikle herhangi bir hata var mı yok mu? 10 tanesini alalım şu anda. Bir çalıştıralım. İstediğimiz gibi gelecek mi? Bunu bir kontrol edelim. 10 tane ile 10 taneyi çabucak hemen getirir zaten bizlere arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi tarihler ve tweetler. Yine bu noktada 10 tane bizlere gelen bilgiler. Demek ki herhangi bir sorun yok. Tarih formatımızda uygun, yapımızı doğru kurguladık. Herhangi bir hata da almadık. O zaman buraya ben 100.000 tane bilgi getirmesi için 100.000 olarak tanımlıyorum. Daha sonra bunu her defasında kodu çalıştırdığım zaman kazıma işlemini yapmasın diye ki bu arada 100.000 tane kodu kazıyabilmek için ne kadarlık bir süre alır sizde bilmiyorum ama ben de bir saate yakın almıştı. Buradaki sayı yükseldikçe tabii ki o kazıma süreçleri de bitecek. Biz peki ne yapacağız? Kazıma işlemini halledeceğiz. Bir CSV dosyasında bu bilgileri saklayacağız ve sadece oradan okuma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için ne yapıyorduk arkadaşlar? df.toCSV diyorum ve bu nokta içerisinde nereye gönderecekseniz orayla ilgili dizini buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin ben bunu daha önce aldım. Tweet isminde yine masa üstüne dosya olarak göndermiştim. Örneğin masa üstüne yine sizler de göndermek için şöyle hemen yazın arkadaşlar. Buraya atıyorum. İsmini de tweet diyelim. Nokta CSV diyoruz. Virgül index parametresine false gönderiyoruz. Bu yapı sonucunda arkadaşlar 100.000 tane veri kazınacak ve 100.000 tane veri bir CSV dosyasına gönderilecek. Bu süreç çok fazla süreceği için ben daha öncesinden zaten tweet isimli bir CSV dosyası yazdırmıştım arkadaşlar. Masa üstüne göndermiştim. Sizler de bu süreci yine bu şekilde uygulayın ve yine masaüstü veya nerede saklamak istiyorsanız o dosyayı CSV dosyası olarak gönderin. Çünkü bunu her defa çalıştırdığımızda saatlerce teker teker tabii ki veri kazımasını beklemek çok saçma olacak arkadaşlar. Peki indirdiğimizi varsayıyorum artık. O yüzden şuradaki kazıma işlemlerini kaldırıyorum. Bunlarla herhangi bir işlemimiz yok. Verimizi okuyalım. Data dedikten sonra pd.read csv diyorum ve şuradaki kaydettiğim konumu buraya gönderiyorum. Artık şunu da silebiliriz.
Veri eşittir data.copy. Bu tamamen benim alışkanlığımdan dolayı. Print veri dediğimde artık bu veri setini okumuş olacağız arkadaşlar. Çalıştıralım. Herhangi bir sorun olmaması lazım. Bakın görmüş olduğunuz gibi 100.000 tane satırdan ve 2 tane columns'tan oluşan tarih ve tweetleri görebiliyoruz. Son olarak 2022'nin 12. ayı yine bu noktada gözüküyor arkadaşlar. Bu tabii ki tarih filtresi verirseniz, tarih filtresi aralığında benim gibi sayı verirseniz o sayı dolana kadar bu işlemi gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Peki datasetimizi okuduk. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Şimdi bizim amacımız buradaki tweetlerin hangi duyguları ortaya çıkarttığı ile ilgili bir analiz yapabilmek. Bunları yapan bazı model yapıları var. Bunları da yine sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu model yapıları daha önce eğitilmiş, yani kelimeler üzerine eğitilerek bir tahmin ortaya çıkartmaya çalışan modeller. Yani bu modelleri yapan arkadaşlar bilgiyi veriyor model üzerine. Örneğin diyor ki olumlu kelime veya bir kelime yazıyor. Yanında bu olumlu mu olumsuz mu, olumlu mu olumsuz mu veya nötr mü gibi yapılar yazılıyor. Bununla ilgili modeller geliştiriliyor ve katsayılar istatistiki olarak tabii ki bunlar ortaya çıkıyor. Biz bu modeller üzerinden yine işlemlerimizi devam ettirmeye çalışacağız. Şimdi bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi bu model yapılarının çoğu İngilizce. Tabii ki Türkçe çok güzel modellerimiz var. Onları da sizlere anlatacağım, göstereceğim. Çoğu kaliteli model yapısında İngilizce modeller çok güzel çalışıyor. Yani İngilizce bir metinle çalışıyorsanız bu duygusallık analizini, duygu analizini çok güzel şekilde çalıştıran modeller var. Ama bizler hem basit yapıyı göreceğiz. Yani basit bir çevirme uygulamasını göreceğiz. Çevirme yaparak bu işlemi gerçekleştiren bir model yapısı göreceğiz. Bunu yaptıktan sonra da yine kullanılan Türkçe modelleri yine sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapının ön cümle içeriği İngilizce çevrilip İngilizce üzerinden modellenmesi için kullanılan bir kütüphaneden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bu kütüphane yapısı TextBlob dediğimiz bir kütüphane. Öncelikle terminal kısmına geldikten sonra pip install diyoruz ve TextBlob ifadesini yine çalıştırıyoruz. Ben de yüklü olduğu için nerede yüklüyse orayı gösteriyor. Siz de yükleme işlemini gerçekleştirecektir. Şimdi TextBlob yapısı nasıl çalışıyor? Öncelikle bunu bir tanımlayalım isterseniz. Şunu bir siliyorum şimdilik. Artık veri setimiz masa üstünde. Herhangi bir sorunumuz yok. İstediğimiz zaman çekebiliriz arkadaşlar.
Şimdi yapı from dedikten sonra text blob diyoruz ve import dedikten sonra büyük harfle başlayan text blob yapısını alıyoruz. Örneğin bir metin tanımlayalım arkadaşlar. 3 tane cümleden oluşsun. Diyelim ki ben elmayı çok severim. Bu mesela birinci cümle. İkinci bir cümle yazalım. Ben elmadan nefret ederim. Bu da okey. Bunu da yazdık. Bir de üçüncü bir cümle yazalım. Elma bir meyvedir diyelim mesela. Bunu da buraya yazdık. 3 tane cümlemiz var. 3 tane cümleyi biz text blob yapısına sokacağız ve bakalım bizlere nasıl sonuçlar ortaya çıkartacak. Şimdi yapının çalışması için öncelikle for döngüsünü oluşturmam gerekiyor ve for döngüsü metin içerisinden bilgileri alacak. Daha sonra blob isimli bir değişken oluşturuyorum ve text blob yapısına i değerini gönderiyorum. Yani metin öncelikle text blob yapısının içerisine girecek ve blob değişkenine tanımlayacak. Daha sonra buradan gelen bilgi İngilizce blob, eng blob diye bir değişken daha oluşturuyorum. Bir translate işlemi görecek. Yani bir çeviri işlemi görecek. Bunu nasıl yapıyoruz? Yukarıdan gelen blob üzerinden nokta translate diyoruz arkadaşlar. Burada iki tane parametremiz olacak. Öncelikle from language dediğimiz, yani hangi dilden alacağını bildiriyorum. Burası TR yazıyorum. Yani Türkçe olduğu için TR'den yazıyorum. İkinci olarak to parametresi, bu da en yazıyorum arkadaşlar. İngilizce olduğu için, yani İngilizceye çevireceğimiz için. Bildiğim kadarıyla text blob yapısının Türkçe yapısı yok. Yani Türkçe ile çalışıyor mu bilmiyorum. En son çalışmıyordu. Kontrol de etmedim. Belki de Türkçe'ye dönmüştür. Ben sadece çalışma mantığını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Peki bunu yaptıktan sonra ne olacak arkadaşlar? Diyorum ki print İngilizce blob üzerinden bana sentiment'ları getir. Yani aslında sonuçları getir diyorum. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman bakın bizlere nasıl bilgiler verecek. Öncelikle bunu bir kontrol edelim arkadaşlar. Çalıştırıyor şu anda 3 tane cümle üzerinden. Bakın 3 tane cümle üzerinden 3 tane sentimented değeri bizlere verdi. Bunlardan bizim bakmamız gereken kısım şuradaki polarity dediğimiz kısım arkadaşlar. Polarity kısmı bizlere eğer sıfırdan büyük ise olumlu bir duygu barındıran cümleden bilgi aldığını, eğer sıfır ise nötr yani herhangi bir duygu olmadığını, eksi ise yine polarity değerinin eksi olması da bizlere olumsuz bir duygu barındıran cümle olduğunu söyler. Şimdi ilki bize 0.5 vermiş. Yani demek ki olumlu bir cümle bilgisi olarak tahmin ediyor. Ben elmayı çok severim. Mantıklı mı? Mantıklı.
İkinci kısımda polarity eksi 0,8 vermiş. Yani aslında bir olumsuzluk, yani bir nefret gibi de düşünebilirsiniz. Sevmeme gibi düşünebilirsiniz. Ben elmadan nefret ederim. Bakın ikinci cümle için eksi 0,8 olarak tahmin etmiş. Üçüncü cümlede de bize polarity değeri 0, yani nötr, herhangi bir duygunun olmadığını bizlere tahmin ediyor. Elma bir meyvedir. Yani dikkat ederseniz herhangi bir duygu yok. Burada bir yapıyı tanımlamış oluyoruz. Elma bir meyvedir şeklinde. Bu yapı bu şekilde çalışılıyor ve TextBlob kullanılıyor arkadaşlar. Yani aktif olarak da kullanılıyor. Hem Türkçe olsun hem İngilizce olsun kullanılıyor. Basit bir yapısı olduğu için kullanılıyor daha çok. Ama tabii ki her zaman her yerde çok başarılı sonuçlar üretemeyebiliyor. Bunların ana nedeni bir kere bizim Türkçe kullanmamız. Eğer İngilizce kullanacaksak çok daha başarılı sonuçlar elde edebiliyor arkadaşlar. Ama çeviri noktasında sonuçta her Türkçe cümle bu kadar basit değil. Yani ben elmayı çok severim, ben elmadan nefret ederim, elma bir meyvedir gibi net ve çevrildiğinde de rahat bir şekilde nokta atışı çevrilebilen cümleler maalesef her zaman olmuyor. Bu durumda da tabii ki yine model üzerinde çeviri doğru olmadığı zaman o duyguyu da yine tahmin edemiyor. Yani tahmin ediyor ama tabii ki net ve doğru bir şekilde tahmin edemiyor. Biz öncelikle TextBlob yapısı üzerinden kurgumuzu yapacağız. Yani bunun üzerinden bir analiz yapmaya çalışacağız. Daha sonra mantığını anladıktan sonra, yani tam sürecin mantığını anladıktan sonra farklı modellerle de yine duygusallığı ortaya çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani yapımız bu şekilde ilerleyecek. Bu videoyu burada bitirelim isterseniz. Konuları çok böyle birbirine karıştırmayalım. Böyle tane tane gidelim. TextBlob yapısını öğrenmiş olduk. Zaten veri kazıma yapısını daha önce öğrenmiştik. Burada sadece küçük bir uygulama yapmış olduk. Bizler o tweetler üzerinden alınan bilgileri güzel bir metin ön işleme sürecinden geçireceğiz. Daha sonra da yine tabii ki TextBlob'la bu duygu analizini yapmaya çalışacağız. İçerisinden ne gibi bilgiler alabiliriz? Yine bunları görmüş olacağız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.